Sarımsaklı ekmek için bir paket maya kullanacağız. Bir tatlı kaşığı şeker, tuz, 2,5 su bardağı suyumuz var. Aldığı kadar un, klasik bir ekmek hamuru. Üzeri için pul biber, nane, kekik, bir diş sarımsak, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, kırmızı toz bibere ihtiyacımız var. Sen böyle hafiften ne öksürüyor?
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir bizim neyim var zaten biliyorsun.
Bir alerji bir şey yaptı sana.
Böyle bir şey oldum.
Allah Allah. Dikkat et.
Fark ettim ben de. Sen de kaçmadı, yakaladın hemen.
Suyu mu? <laughs> Evet, böyle bugün bir boğazını temizliyor.
Yeterli midir? Devam mıdır?
Onu komple kaynayana kadar karıştıracağız. <laughs> Allah yardımcın olsun kardeşim.
Bu inek sütü mü, manda sütü mü?
Bu inek sütümüz. Biz mandayı bulamıyoruz artık. Cüneyt Bey, nerede bulalım?
<laughs>
Evet, yaş maya da olur, kuru maya da olur. Biz kuru maya kullanıyoruz genelde.
Ben
Şekerimi de koyuyorum şöyle.
bu pandemi döneminde tarım programı sunmuşum. Bir kanalda.
Nasıl?
Arnavutköy'e tabii çok keyifli.
Güzel, keyifli değil mi?
Arnavutköy'de hala devam eden manda sütü şeyi var.
Hı hı. Ay çok güzel oluyor.
Bir fulyası devam ediyor.
Bizim triliçe yapılıyor ya, 3 çeşit.
Ya İstanbul'da yaşayan bir köy yani.
Hı hı.
Hala orada gerçekten bayağı da köyleri var.
Hı hı.
Bayağı gezmiştim. Oradan biliyorum. Çanakkale'ye gittim, Manisa'ya gittim. Hepsinde gezdim böyle.
Değil mi? Çok keyifli oluyor gezme programları.
Tarımcılıkla ilgili bilgi sahibi oldum.
<laughs> Ya değil mi?
<laughs>
Her program ne kadar çok şey katıyor bize.
Çok çok büyük. Bunlar önemli şeyler. Yani genel kültürünüze çok büyük şeyler katıyor. Şimdi Rumeli kültürü denince insanlar börek, işte trileçe, kaymaçine, üç şeyle anlatabiliyor.
Evet.
Ama aslında tarihini bilip yaşamak, az önce bahsettiklerimiz mesela, değil mi?
Evet. Un alayım mı? Evet.
Bunlar çok önemli. Yani öyle de geliştirmek lazım diye düşünüyorum. Bu da bir mesaj yani.
Yok yok. Tabii çok güzel. Belki de gıcık oluyor ya diyor. Bir insan diyor annesinden diyor. Niye diyor ben diyor senden daha güzel olmak <laughs> istiyorum diyor. Biraz gıcıklık oluyor aramızda kızla.
Evet.
Ama güzel, tatlı şeyler.
Çok çok önemli, çok.
Nermin.
Evet, ekmek hamurumuz hazır. Yumuşacık bir kıvamı var. Efendim, mayalanması için kenara alıyorum.
Muhallebimize bak.
Serpil'cim sen burayı. Muhallebi efsane oldu. Hemen ellerimi yıkıyorum. Ve içini hazırlayalım. Hamurumuzu mayaladık. Şimdi hemen şekillendirmeye geçeceğiz. Kaç dakikamız var sevgili reji? 5 dakikada ben şekil veririm. Evet bakın, pofidik pofidik bir hamur kabarttık. Bakın.
Kaç kere küstürdüm ben onu.
Bak bak bak. Aman ya Rabbim. Artık uzman olduk. Artık işi çözdük. Serpil harika hamurlar yapıyor.
Bu baget ekmek için
Evet, bu baget ekmek için. Şöyle bakın.
çok da severim sarımsaklı ekmeği.
Bak Serpil. Bak. Hop.
Mis gibi oldu vallahi.
En sevdiğim tablo. Çok az un alacağım senden Serpil. Ama gerek de yok, yapışmıyor. Güzel. Yapışmayan bir hamur.
Yağladım, yağladım.
Yağladı bak. Bir kere söylüyorum, ertesi gün yapıyor. Seviyorum. Zeki. Zeki kadın.
Şöyle bakın.
Bu arada ben bir türkü daha okuyayım.
Evet, hemen biri kısa, ben bunu bölene kadar bezeleri.
Kaç tane yapacağız?
Buradan bir de bir şey açıklığa kavuşturayım.
Bence bayağı çıkar.
Şimdi soyadımız aynı Arif abiyle bizim.
Evet, Arif Şentürk.
Evet.
Çok severiz Arif abiyi de.
Çoğu kişi beni oğlun mu ya da yeğenin mi derler. Bir yakınlığımız yok. Ama Arif abi bizim müziğimizin babasıdır.
Evet.
Ona da buradan selamlarımızı ellerinden öpüyorum. Onun bize kazandırdığı bir türkü vardı. Deryalar. Çok kısa böyle bir okuyalım.
Ay çok severim. Çok kısa girelim, reklam arasına gireceğiz.
Hem de onu da mutlu etmiş olalım. Bizi izliyorsa ellerinden öpüyorum.
Aynen. Serpil'cim şimdi sen bunları böyle, ben bir tane daha yakından göstereyim. Bakın şöyle büyüttük.
Avucunda yok oluyor. Çok güzel oluyor.
Şöyle aynen. Şöyle bakın.
Çatalca Çiftlikköy bizi izliyor bu arada.
Katlıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz.
Çatalca Çiftlikköy'e selamlar olsun. Erol Baba benim çok değerli bir abim. Sağ olsun.
Hı hı. Çok büyütmeyelim.
Bizi izliyorlarmış. Buradan arada da mesajlar geliyor.
Hı hı.
Sizi de beğenerek izlediklerini söylüyorlar ve çok çok selamları var.
Allah razı olsun. Başım üstüne aldım efendim. Ben de size selamlarımı iletiyorum.
Ve ilginç bir şekilde Makedonya'da sizi çok izliyorlar.
Ya çok seviyorlar ya.
Kesinlikle yani. Ve ben saati söylemeden arkadaşa dün telefon görüşmesi yapıyorduk.
Bunu da alayım aşkım.
Dedi ki ben biliyorum saati dedi, merak etme.
Dur. Sonra sürsek mi biraz
<laughs> Şimdi orada bir saat oynuyor ya.
Şimdi istiyorlar.
kızardıktan sonra? Ha.
Bir saat fark var biliyorsunuz geride.
Evet evet. İnanılmaz mutlu eder bizimkileri. Ben bakıyorum bizim bütün akrabalar, hatta babamı yolda durup şey yapıyorlarmış Cüneyt Bey. Aa o senin kızın mı falan diye soruyorlarmış babama. <laughs> Babam mesela benim kızım falan diyor.
Yine bizim meslektaşlarımızdan yani sunuculuk yapan bir abimiz var.
Şurasından yap Nermin.
Hı hı.
Kendisi eşiyle beraber Erhan Erşen bizi izliyor.
Hı hı.
Kendilerine kucak dolusu sevgiler. Altınoluk'ta bizi izliyorlar.
Hı hı.
O da hemşerimizdir, değerli abimdir.
Selam olsun hepsine, çok teşekkür ederiz. Biz ne yaptık efendim? Zeytinyağımı aldım içerisine. Ondan sonra üzerine toz biber, pul biber, nane, kekik, sarımsak, ama yarabbim ne varsa ekledik. Nasıl bir baget olacak bu biliyor musunuz? Sarımsaklı, mis kokulu, çıtır çıtır. Sonrasında üzerine sarımsağımı rendeledim ama ben bagetlerimi bir tık fırında pembeleştirdikten sonra bu sosu süreceğim ki üzerinde çok hızlı bir şekilde kararma veya yanma yapmasın. Onu da göstereceğim. Şimdi ben fırına gönderiyorum. Reklam arasından önce şöyle bakın. Biraz daha böyle ek tospik kenarlarını şey yapalım. Burada bir çizik atacağım efendim. Üzerini güzelce suyla ıslatacağım ve fırına vereceğim. Reklam dönüşünde de fırında bir tık pembeleştikten sonra sosunu sürmek için çıkaracağız. Şimdi çok kısa bir araya giriyoruz. Lütfen ayrılmayın, bütün püf noktalarıyla, bütün kıvamıyla, bütün enerjisiyle Nermin'in Enfes Mutfağı ikinci yarıda da harika. Maşallah Serpil'e hiç yorulmuyor. Ha, bakın nasıl güzel olmuşlar, gördünüz mü? Ne dedim ben, böyle pastaneden, böyle lokantalarda yediğimiz ekmekler var ya, onlar gibi olacak. Şimdi bu şekilde sosunu çektireceğim.
Çok güzel oldu.
Kokuya bak.
Vallahi bu bizim tarifimiz Serpil, biliyorsun özel bir yerden almadık. Dün bunu kendimiz karar verdik. Dedik ki böyle farklı yapalım.
Aynen öyle vallahi.
Serpil dedim, üzeri sarımsaklı. Yani üretiyor musunuz diye soruyorsunuz ya, vallahi üretiyoruz. Değil mi Serpil?
Aynen öyle. Vallahi dedim ki Nermin ne ekmek yapalım dedim. Dedi ki onu yapmayalım Serpil dedi.
Dedim ki böyle yapalım dedim.
Ama yemekte evet, müthiş kokuyor vallahi.
Ama ya Rabbim efsane olduk maşallah.
Yazın bunu taze fesleğenlerle yapalım bir de.
Vallahi şu an canım çekti gerçekten.
Taze fesleğen. Müthiş.
Aman ya Rabbim. Serpil gönder, iyice kızartalım.
Çok yakışır, çok yakışır.
Zaten pişti gibi. Evet efendim, yine 180 derecelik fırında bir 5 dakika daha. Fazla değil, bir 5 dakika daha pembeleştiriyoruz.
Kokulara gerçekten büyülendik. Müthiş.
İşte siz söylerken de ben büyülendim.
Bak, bak.
Parmağımı uçurdum Nermin.
Gerçekten mi?
Beğendiniz mi siz de?
<laughs> Parmağını uçurmuş.
Vallahi çok güzel. Öğreneceğim. Az kaldı.
Bakar mısınız efendim? Bakın. Çıtırlık. Vallahi görüntü efsane. Bayıldım. Bu tarifi muhakkak bugün deneyin. Serpil'le böyle sizler için diyoruz ki bugün böyle olsun. Serpil diyorum hep aynı şey yaptık. Bugün dedim böyle sarımsaklı yapalım. O da dedi vallahi güzel olur dedi. Sosunu da son anda verdik. Çok iyi oldu. Çok başarılı oldu. Mustafa abi sen niye geldin? <laughs> Mustafa abi öyle bir geldi ki acınaklı bir halde.
Mustafa abi parmak uçurdu.
Abi ne oldu? Kurban oldum.
Canı çekti, kokuya bak.
Yanlış bir şey mi yaptım abim? Buyur abim.
O hep beni çekiyor. Mustafa abi çekin buradan arkadaşlar.
<laughs> Afiyet bal olsun abicim. <laughs> Ya seviyorum ekibimi ya. Çok çok enerji doluyuz vallahi maşallah bize. Nazar etmeyin efendim, çalışın sizin de olur.
Maşallah maşallah.
Sendeki saçlar bende de olaydı yar. Sendeki saçlar bende de olaydı yar. Saçları senden, tarağı benden. Edalı küçük hanım, ayrılamam ben senden. Sendeki gözler bende de olaydı yar. Sendeki gözler bende de olaydı yar. Gözleri senden, sürmesi benden. Edalı küçük hanım, ayrılamam ben senden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.